Merhabalar. Bugün Ömer Hocam'la birlikte grafik tableti canlı derslerde nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Ömer Hocam merhaba, hoş geldiniz kanalımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ömer Hocam, grafik tablet nedir?
Grafik tablet üzerinde yazı yazdığımızda ekrana yansıtan bir araçtır grafik tablet.
Yani bizim normal sınıflardaki beyaz tahtanın yerine uzaktan eğitimde kullanılan araçtır diyebilir miyiz?
Kesinlikle, yani aynı işlemi görür, gayet de güzel bir araçtır.
Bize biraz bahseder misiniz? Nasıl bir şey bu grafik tablet?
Grafik tablet bu üzerindeki Huion marka bir grafik tablet kullanıyorum ben. Bu grafik tablet 10 çarpı 6 inç boyutlarında.
Yani genişlik 10 inç, de yüksekliği 6 inç.
6 inç aynı şekilde. Bunun küçükleri de var. Yani 6 çarpı 4 inç boyutunda olanları da var. Onlar da gayet kullanışlı grafik tabletler. Ben daha geniş bir alan istediğim için yaklaşık A4 kağıdı boyutunda bir yazım alanı var. Gayet de kullanışlı bir cihaz bu.
Fiyatları ne kadar Ömer Hocam?
Fiyatları Çin'den alındığı zaman yaklaşık 500, 600, 700 civarında. Fakat Türkiye'de maalesef 1500 civarında fiyatlara geliyor.
Ömer Hocam, bu grafik tableti hem Zoom'da hem de EBA'daki canlı derslerde kullanıyor musunuz?
Kesinlikle hepsi ikisinde de kullanıyorum. Gayet de rahat bir kullanılışı var.
Matematik derslerinde kullanıyorsunuz.
Kesinlikle. İşimizi de çok kolaylaştırıyor.
Anladım. Fen bilgisi, Türkçe gibi derslerde de kullananlar var anladığım kadarıyla.
Tabii tabii arkadaşlarım var. Onlar da kullanıyorlar. Hatta küçük boyutunda olanı Türkçe öğretmen arkadaşım kullanıyor. Gayet de memnun olduğunu söylüyorlar.
Bu grafik tabletle video dersler de çektiğinizi söylemiştiniz.
Evet, yani soru çözümleri yapıyorum. Video dersler çekiyorum. Bunun için de birebir bir alettir bu.
Bunu YouTube'da ya da başka platformlarda paylaşıyorsunuz daha sonra.
Aynen.
Zoom'dan bize örnek gösterir misiniz? Bir tane Zoom dersi başlatsak, grafik tableti siz kullansanız.
Tabii ki. Hemen bir
Evet, Zoom derslerini nasıl başlatıyorsunuz? Zoom'u nasıl efektif kullanıyorsunuz? Bunun için kanalımızda birçok video mevcut. Onları izleyebilirsiniz. Zoom'da biliyorsunuz Zoom'la EBA Canlı Ders aynı platformu kullanıyor. Aynı altyapıyı kullanıyor. EBA Canlı Ders Zoom'un Türkçe hali diyebiliriz, değil mi?
Aynen.
Burada Share Screen kısmından paylaşım yapıyorsunuz ve bunu anladığım kadarıyla grafik tabletle yönetiyorsunuz.
Kesinlikle.
Önce bir whiteboard paylaştınız.
Evet.
Ne yapıyorsunuz mesela? Bize gösterir misiniz uygulamalı olarak?
Mesela whiteboard beyaz tahta zaten Türkçesi de rahat bir kullanım, soru yazmak için ya da soru çözümü yapmak için güzel bir alan. Mesela rastgele bir soru yazalım.
Soru çözümünü de x kaçtır diye, benim branşım matematik olduğu için çözerken de bu şekilde öğrencilerim de çok rahat bir şekilde görüyor.
Yani normal bir sınıfta beyaz bir tahtada ders işliyor gibi.
Aynen.
Gayet güzel, gayet kullanışlı. Benim de çok hoşuma gitti. Evet, Zoom'da ve EBA canlı derste whiteboard paylaşımında grafik tableti efektif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Peki Share Screen kısmından başka hangi alanlarda grafik tableti kullanıyorsunuz Ömer Hocam?
Mesela öğrencilerim soru yolladığında ya da ben onlara soru çözmek istediğimde fotoğraf şeklinde olan bir soruyu yine açıp bu şekilde paylaşıp çözümünü yapabiliyoruz. Yine kalem uygulaması var. Kalem uygulamasından soruyu çözebiliyoruz.
Evet. Annotate kısmını aktif ediyoruz. Bu arada Zoom'u aktif, aktif kullanmak için kanalımızdaki videoları izleyin. Evet Ömer Hocam, nasıl çözüyoruz? Bir örnek olarak gösterelim izleyicilere.
Mesela 8. sınıf eğim konusu bir sorusu var. Burada bu şekilde soruyu çok kolay bir şekilde çözüp bizden istediği şeyi öğrencilere farklı WhatsApp'la falan gönderiyorum. Gayet de güzel, gayet de kullanışlı oluyor.
Gayet güzel, gayet kullanışlı bir uygulama gerçekten.
Hı hı.
Evet, örnek bir fotoğraf paylaşıyorsunuz. Soruların olduğu bir fotoğraf.
Hı hı.
Mesela bir PDF doküman da olabilir, değil mi bu?
Aynen.
Örneğin bir yaprak test sayfasını PDF olarak ya da fotoğraf olarak Share Screen'den paylaşıp grafik tablet üzerinden çözümleri yapabiliyorsunuz.
Aynen.
Peki bir tane ders kitabı paylaşalım. Mesela matematikten 5.
Hı hı.
sınıf ders kitabını ve onun üzerinde de grafik tabletle nasıl işlemler yaptığınızı görelim Ömer Hocam.
5. sınıf ders kitabının PDF şeklinde olanı. Yine kalemimizi açıyoruz. Kalemin renklerini istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Maviyle yazabiliyoruz. Yani zeminin rengine göre ben değiştiriyorum. Mesela mavi kalem kullanırsak bu soruyu da yine istediğimiz şekilde çözebiliyoruz.
Bir şey sorabilir miyim Ömer Hocam?
Tabii ki.
Siz burada seçimleri fareyle yapıyorsunuz, işaretlemeleri.
Hı hı. Aynen.
Ama bunları grafik tabletle de yapabiliriz, değil mi?
Zaten grafik tablet dediğimiz grafik tabletin kalemi bir mouse'tur. Yani mouse'un işlevi neyse aynı şekilde onu da yapabilir mouse.
Anladım. Yani ders işleyenler isterse Fareyi devreden çıkarabilir. Ama alışkanlıklar insanları zorladığı için herhalde mouse da yan tarafta böyle duruyor.
Aynen öyle. Tabii ki. Aynen.
Normalde mouse'u iptal edebiliriz grafik tablet kullanıyorsak.
Kesinlikle aynı mouse görevini de görebilir. İstediğimiz her şeyi de yapabiliyoruz. Bu sadece matematik için de düşünmemek lazım. Yani Türkçe dersinde sorunun altını çizmek için, sosyal bilgiler dersinde bir haritanın üzerinde bir şeyler gösterebilmek için ya da fen bilgisi dersinde soru çözerken önemli yerleri göstererek ya da işlemlerini yaparak her türlü kullanabiliriz. Yani bunu bir matematiğe mal etmek ya da matematik öğretmeni kullanabilir demek çok da doğru olmaz. Her ders içinde kullanılabilir bu.
Görsel sanatlar öğretmeni mesela. Değil mi?
Kesinlikle resim de yapabilir.
Burayı da gösterebilir miyiz izleyicilerimize? Mesela burada işaretlemeler yapıyoruz dediniz.
Aynen rengimizi mavi yaptık. Yine bize verilen sorudaki işlemi istediğimiz gibi yazabiliyoruz. Ya da kafamıza göre yapabiliyoruz. Mesela öğrenciye canlı derslerde önce burası parantez için yapmasını söylüyorum. Ve cevap buluyoruz.
Bu şekilde.
Hı hı. İstediğimiz rengi ayarlıyoruz. Öğrencinin dikkatini çekebilmek için her şeyi yapıyoruz yani.
Buradan biraz önce üçgenli bir soru çözmüştünüz. Kendiniz de üçgen çizebiliyorsunuz sanırım.
Tabii ki yine buradan Draw uygulamasının düz çizgiyi seçtim.
Düz çizgiyi seçtiniz.
Düz çizgiden istediğim şekilde bir üçgen çizebiliyorum. Bu üçgen üzerinden yine eğer ok çizmek istiyorsam bu şekilde oklar çizebiliyorum. Kare, dikdörtgen gibi şekiller çizebiliyorum. Ya da daire, elips şeklinde çizebiliyoruz istediğimiz şekilde.
Gayet güzel. Gördüğünüz gibi bir grafik tabletiniz varsa normal sınıflarımızdaki beyaz tahtayı uzaktan eğitimde bilgisayar ortamına, cep telefonu ortamına taşıyabiliyoruz değil mi? Anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen.
Evet. Bugün grafik tabletle etkili ve verimli bir canlı dersi Zoom üzerinden veya EBA canlı ders üzerinden fark etmez, nasıl kullanacağımızı gördük. Başka bir videoda yine buluşmak dileğiyle izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.